Merhabalar. Bugün size bir sürprizim var. Bugün bir sanatçının atölyesine uğramayacağım. Öğrencilerin atölyesine uğrayacağım. Bakalım çocuklar ne yapıyorlar? Aldığım istihbarata göre mozaik yaptıklarını duydum. Bakalım ne kadar eksikleri var, neler yapmışlar, başarabilmişler mi? Göreceğiz. Merhabalar gençler.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber Hatice?
İyi hocam, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Neler yapıyorsun Hatice?
Vallahi hocam arkadaşımızın mozaiği bitti. Şu an derzi yapılıyor.
Hı hı.
Oraya da bakalım isterseniz.
Dersini yapıyoruz. Bakalım. Kolay gelsin. Ustam kolay gelsin.
Geldiniz hocam.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Esra?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bitirmişsin.
Evet, şimdi derz aşamasındayız.
Harika.
Sonra temizleyeceğiz. Çerçeveyle birlikte bitireceğiz.
Sen ders yapmayı biliyor muydun yoksa şimdi mi öğreniyorsun?
Hayır, şimdi öğreniyorum.
Aa, çok güzel. Ustamız biliyor, öğretiyor sana da. Ya hem yardım ediyor sana değil mi? Hem de öğretmiş oluyor. Çok güzel. Harika. Şu tarafa da bir bakalım. Hatice bunlar ne yapıyorlar? Kim bunlar? Kim bunlar ya?
Arkadaşlarımız Yağmur ve Rabia.
Rabia.
Onlar da şu an daha mozaik kesme yapıştırma aşamasındalar.
Hı hı. Çok güzel. Siz 2, 4, 5. 5 arkadaşlar aynı okuldasınız.
Evet, aynı okuldayız.
Hatta aynı sınıftasınız.
Evet, aynı sınıftayız.
Peki Hatice, siz hangi okuldasınız?
Marmara Üniversitesi.
Biraz kendinizden bahsedin bize.
Marmara Üniversitesi'nde okuyoruz biz.
Hı hı.
Ana sanatımız endüstriyel tasarım. Endüstriyel tasarım işlerimiz bunlar.
Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mi yoksa Eğitim Fakültesi mi?
Eğitim fakültesindeyiz. Resim öğretmenliği okuyoruz.
Eğitim Fakültesi. Tamam. Çok güzel.
Ana sanatımız resim. Endüstriyel tasarım.
Endüstriyel tasarım. Endüstriyel tasarım biraz önce dışarıda bir arkadaşımla konuşmuştum. Sizden birisi o da. Şeyle karıştırmış. Güzel sanatlardaki endüstriyel tasarımla karıştırmış ilk zamanlar.
Yok. Hı hı. Evet, karıştırılabilir.
Ama öyle bir şey yok. Hı hı.
Biz ayrı, normalde resim öğretmenliği alt dalımız bizim. Endüstriyel tasarım, evet.
Endüstriyel tasarım. Ama güzel sanatlardaki gibi böyle çok fazla bilgisayarla işte render alma falan filan yok herhalde sizde.
Yok, biz daha çok malzeme öğrenmeye çalışıyoruz.
Ağırlıklı malzeme el işçiliği ağırlıklı değil mi?
Evet. Daha önceki işlerimizde tel, bakır tarzı malzemeler de kullanıldı.
Çok güzel. Ya bir gün ben sizin okulunuza da geleyim ya.
Tabii hocam, bekleriz.
Gerçekten neler yapıldığını orada da göreyim. Şimdi kamerayla çeken arkadaşımız da sizin arkadaşınız değil mi?
Evet, evet.
Aynı sınıftansınız.
O da Elif.
Maalesef Elif'i göremiyoruz. Elif bizi çekiyor. Evet. Elif şu yapılan işleri de şöyle bir gösterebilir misin? Sadece Esra'dakini görebiliriz. Onda ders yapılıyor ama sizinkiler bunlar. Çok şanslısınız. Şehnaz Yalçın Vels'in öğrencilerisiniz. Artık Vels demeyelim. Şehnaz Yalçın'ın öğrencilerisiniz. Şehnaz hocanız da hem çok iyi bir ressamdır hem de çok iyi bir öğretmendir. Evet. Kolay gelsin size.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bana kapınızı açtınız. Görüşürüz.